İl Genel Meclis Başkanım, çok değerli muhtarlarımız, çok değerli STK'larımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Sözlerimin başında ben de sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada gerçekleşen kongremizin Çan'ımıza, kooperatifimize hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Vekilimiz, Sayın Belediye Başkanımız çok değerli, bu Divan Başkanımız çok değerli şeylerden bahsettiler. Ben bütün anlatılanlara aynen katılıyorum. Ben de Çan'ımızda yaklaşık 4 yıldır yaptığımız hizmetlerde, bütün projelerimizde, yapılan işlerde yardımlarını esirgemeyen, desteklerini esirgemeyen başta Grup Başkan Vekilimiz Bülent Turan Beyefendi'ye, Jülide Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Çan'ımızla ilgili en ufak bir sıkıntımız olduğunda onlara ulaştığımızda hemen yardımcı oldular, çözdüler. Ben huzurunuzda şahsım ve Çan halkı adına kendilerine teşekkür ediyorum, müteşekkirim. Değerli Belediye Başkanımızın da dediği gibi söz konusu Çan'sa, Çan'ın genel menfaati ise, Çan'ın sorunların çözümü konusunda ise hep biriz, beraberiz belediyemizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, oda başkanlarımızla, muhtarlarımızla, köy ve mahalle muhtarlarımızla, halkımızla birlikte siz değerli Çanlılarımıza hizmet etmeye devam ediyoruz, edeceğiz de inşallah. İlçemize çok güzel şeyler kazandırdık. Hükümet konağımızın yapılmasında, organize sanayi bölgesinde, Fen lisemizde bitmek üzere projeleri devam ediyor. İlçemize kazandırılan bu tüm bu eserlerde özellikle köylerimizin altyapısında bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Sayın Grup Başkan Vekilim sizin desteğinizle, Jülide Hanım sizlerin desteğiyle köylerimizin altyapı sorunu bitti. Geldiğimizde demiştik bir yılımız su yılı, yol yılımız diye. 45 tane su deposu yaptık. Arkadaşlar 100 metreküp su deposu maliyeti 1 milyon. Şu an köylerimizde 45 tane su depomuz bitti. Geçen sene 2021 yılında 25 kilometre beton yol yaptık. Bugün parasıyla 45 milyon TL. Asfalt yollarımız, yollarımız, artık köylerimizin su sorunları, yol sorunu kalmadı. Mutlaka eksiklerimiz vardı ama inşallah sizlerin desteğiyle bu sorunları gidereceğiz. İlçemize de hükümet konağımızı kazandırdık. Yeni hastanemiz hizmete açıldı. Çok modern ve güzel bir hastane oldu. Yolu bitti. Eski hastaneyle ilgili projelerimiz var. Onları inşallah devam edeceğiz. Çok yakın bir zamanda sosyal hizmet merkezini hizmete açacağız. Ben bütün bu eserlerin kazandırılmasına emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, daire müdürlerimize. Sözü de fazla uzatmadan ben sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah bizim gayretimize, sayın vekillerimizin desteğiyle devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.